Hepinize merhaba. Bugün size nasıl modlu Minecraft sunucusu kurup arkadaşlarınızla oynayabileceğinizi göstereceğim. Forge'un sunucu kurma şekli değişti ve uygulayacağımız yöntem güncel Minecraft sürümleri için geçerli. Bize lazım olan dosyaları indirelim. Öncelikle Minecraft Forge'a giriyoruz ve server'ını kuracağımız sürümü indiriyoruz. Ben 1.18.2 server'ı kuracağım. Ardından Java Development Kit. Bu da sunucumuzu kurmak için gerekli. Ve arkadaşlarımızın katılmasını sağlamak için de Hamachi'yi indiriyoruz. Ve son olarak da istediğimiz modları indiriyoruz tabii ki. İlk önce serverımızı kurmak için gerekli olan Java Development Kit'i kuruyoruz. O kurulduktan sonra arkadaşlarımızın katılabilmesi için Hamachi kuruyoruz. Hamachi kurduktan sonra bir hesap açmanız gerekiyor. Bunları siz yaparsınız. Şimdi sunucumuzu kurmak için herhangi bir yere boş bir klasör açıyorsunuz. Adını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Klasörümüzü oluşturduktan sonra Forge Installer dosyasını çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra Install Server'ı seçip yeni oluşturduğumuz klasörü seçiyoruz ve oraya kuruyoruz. Kurulum bittikten sonra kurduğumuz yere gidip run.bat dosyasını çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi birkaç tane dosya oluşturdu. Eula.txt'nin içine girip EULA'yı false yerine true yapıyoruz ve kaydedip çıkıyoruz. Ardından tekrar çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sunucumuz açıldı. Şu anda ayarlarını yapmadığımız ve modları yüklemediğimiz için kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya mod adlı bir klasör geldi. Bunun içine girip modlarımızı buraya atıyoruz. Evet, şu anda sunucuya modları yükledik ve kendi oyunumuza da yüklememiz gerekiyor. Buradan oynayacağınız sürümü indiriyorsunuz. Eğer T-Launcher kullanıyorsanız Release olanı indirin. Forge veya Optifine'i indirmeyin. Bunları kendimiz kuracağız. Oyunu indirdikten sonra geri geliyoruz ve buradaki Forge Installer dosyasını tekrar açıyoruz. Bu sefer Install Client diyoruz ve direkt yükle diyoruz. Yüklendikten sonra launcher'ımızı kapatıp tekrar açıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya Release 1.18.2 Forge adlı bir sürüm geldi. Şimdi oyuna girmeden önce Windows'un arama yerine %appdata yüzde yazıp çıkan klasöre giriyoruz. Buradan .minecraft'a giriyoruz ve buradaki mods klasörüne aynı modları kopyalayıp atıyoruz. Evet, şimdi sadece sunucuyu ayarlamak kaldı. Bunun için Hamachi'ye giriyoruz. Burada ilk önce oturum açmanızı falan isteyecek. Açtıktan sonra gücü aç deyin. Açıldıktan sonra ağ menüsünden yeni bir ağ oluştur diyorsunuz. Buraya istediğiniz şeyi girebilirsiniz. Ağı oluşturduktan sonra arkadaşınız buna katılıyor. Daha sonra güç tuşunun yanında bulunan ve adınızın üstünde bulunan yere sağ tıklayıp IP versiyon 4 adreslerini kopyalıyorsunuz. Daha sonra sunucunuzu kurduğunuz yere geliyorsunuz ve buradan server.properties adlı dosyayı not defteriyle açıyorsunuz. Buradan öncelikle crackli bir launcher kullanıyorsanız, yani T-Launcher gibi bir launcher ile giriyorsanız oyuna, online modu false yapmak zorundasınız. Aksi takdirde bağlanamazsınız. Daha sonra alta inip server çizgi IP adlı yere kopyaladığınız IP'yi yapıştırıyorsunuz. Buradan diğer ayarları da yapabilirsiniz sunucunuzla alakalı. Daha sonra kaydedip burayı kapatıyoruz. Şimdi sunucumuzu açalım.
Sunucu açıldıktan sonra oyunumuza girelim. Oyunumuz açıldıktan sonra modları görüp görmediğini buradan kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim yüklediğim modları görmüş. Daha sonra buradan çok oyunculuya tıklayın. Sunucu ekle deyin. Buraya istediğiniz şeye girebilirsiniz. Sunucu adresi bölümüne de server IP yerine girdiğiniz IP buraya yapıştırıp iki nokta üst üste koyup varsayılan olarak gelen 25.565'i yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Tıklayarak bağlanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda sunucumuza bağlandık ve modlarımıza gelmiş bulunmakta. Arkadaşınızın katılması için az önce server IP bölümüne girdiğimiz IP'ye direkt arkadaşlarınızı atarsanız onlar da bağlanabilir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşınız da katılabiliyor böyle. Evet, kendinize yönetici vermek için de sunucu konsoluna /op ve kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Açıklama kısmına linkleri koyacağım. Eğer bir sorunuz olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.